Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz gibi çok heyecanlı bir yolculuğa çıkıyorum. İstanbul'a gidiyorum. 4 gece 5 gün olmak şartıyla artık dumdan eşyaları toplamam gerektiği kanaatine vardım bir yılın sonunda. Ve dedim ki bir gidelim. Ela ile birlikte gidiyoruz. Orada bir evde kalacağız. Airbnb'den kiraladık. Bakalım neler olacak. Ben de tabii ki de son dakikaya bıraktım valiz hazırlamayı ve dedim ki en iyisi vlog açayım ve başlayalım. Yarın sabah 11'de uçak var. Saat 8:45 gibi falan çıkacağız. Yani erken çıkacağız. Saat de şu an 12. Büyük ihtimalle 2'ye kadar falan uyuyamayacağım ama olsun. Şimdi hazırladım her şeyi aslında. Sadece yerleştirmek kaldı. O zaman bir başlayalım. Aslında çok az şey almam gerekiyor. Çünkü dönüşte valizim dolu döneceğim. Dönüşte de yine uçakla döneceğim. Sebebi de tamamen otobüsle gelememem. Çünkü otobüsle 12 saat falan. O yüzden yani sadece.
Denim jeans, broken dreams in my pocket. Golden thing round my neck like a locket. Carve your name in my mind, 'cause you caught it. You caught it.
Günaydın. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu an kalktık. Ben kahve yapıyorum. Şu an mutfaktayım. Hazırlandım. Gideceğiz. 5 dakikaya çıkarız. Suyu kaynadı, kahve suyu. Onu yapıp çıkacağız. Sonra 45 dakika sonra havaalanında olacağız. Öyle uyandığımı haber vereyim dedim. <laughs> Hiç haber vermemişim aslında çünkü biraz geç kalktım. Normalde hedeflerim bir saat önceden kalkmaktı ama tabii ki de ne yaptım? Yarım saat önceden kalktım. O yüzden biraz sıkıntılar oldu. Ama neyse, sıkıntı yok. Şimdi gidiyoruz. Görüşürüz. Ben indim. Pek konuşamıyorum ama indim geldim şimdi. İstanbul kartımı yenilemem gerekiyor. Onu yenileyeceğim. Sonrasında Ela ile Taksim'de buluşacağız. Metro ile gitmeye çalışacağım. Çünkü metro ile gitmeyi hiç bilmiyorum. Öğrenmem gerekiyor. Yanımda da çok az eşya olduğu için. Bu fırsat bu fırsattır diye düşündüm. Dönüşte de belki metro ile gelirim. Çünkü Havaş'ta çok zor oluyor. Çok da uzun sürüyor. Öyle şimdi bir valizimi bekliyorum. Onu alacağım. Ondan sonra gideceğiz. Bakalım neler olacak. Mutluyum. Dışarıyı bir görebilseydim ya. Çok özlemişim. Anlatamam. Bu arada şu maske şu an o kadar çok sıkıyor ki hani yüzümün yarısı kangren olmuş olabilir. Çok zor. Bagajlar geliyor. Ben gidiyorum. Oraya gidince haber veririm. Görüşürüz. Bye. Selam. Şu yüzümün haline bakın, size demiştim ama bakın öldüm yani. Geldim şimdi odaya. Ela daha gelmedi. Bana gösterdi abi ama birazcık pis. Yani beklediğimden pis bence. Bilmiyorum da biraz pis. Ela gelince ne olacak bilmiyorum. Büyük ihtimalle bugünümüz temizlikle geçecek. Ama acımdan öldüğüm için şunu yemem gerekiyor acilen. Dedim ki size de bir şey çekeyim. Şunu bir yiyeyim de.
Fıtı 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 fıtı.
Neyse size gösteririm ben. Bugün birazcık temizlik yapmamız gerek. Birazdan da şeye gideceğiz markete, Ela gelir gelmez. Çünkü hem burayı temizlemek için bir şeyler alacağız. Hem de yiyecek hiçbir şeyimiz yok.
Ona bir şeyler alacağız. Ay, dudaklarıma ne olmuş ya? Neyse hadi bye. Canlarım selam. Çok sinirliyim ama bu suratıma yansıyor mu bilmiyorum. <laughs> Hala Ela gelemedi. Saat kaç biliyor musun? 5.30'a geliyor. Evi temizlememiz gerekiyor ve alışverişe gitmemiz gerekiyor. Bunun için ben Ela'yı bekliyorum ve saat 5 oldu. Normalde 2'de buluşmamız gerekiyordu. Çantasını kaybetmiş. Başım ağrıdı. Başıma ağrılar girdi. Polise gidiyordum. Ya öldürüldü falan sandım yani direkt. Ya dedim telefonu çalındı ya da öldürüldü, kaçırıldı falan. Polise gidiyordum tam. Bak tam gidiyordum, toparlandım. Hazırlandım böyle. Tam çıkacaktım böyle. Babamı falan aradım. Salak mesaj attı. Çantamı kaybetmiştim, buldum diye. Dedim ki başıma ağrılar girdi. Şuradan şurası yok. Yani şu an başımın ağrısını size anlatamam. Geliyor yolda. Hala yolda. Hani 2'den beri yolda bu kız. Sinirliyim. Sinir katsayımı anlatamayacağım. Acımdan ölüyorum. Hani açlığım artık yok gibi. Başımın ağrısı, açlık. Tuvalete giremiyorum. Tuvalet birazcık pis olduğu için tuvalete de giremiyorum. Bir seyahat bu kadar güzel başlayabilirdi. Bu kadar güzel başladı. <laughs> Gerçekten sinirden ağlayacağım şimdi. Bak ağlayacağım. Ay, zaten burnumun üstü şu maskeden dolayı o kadar ağrıyor, o kadar ağrıyor ki. Kızarıklığı hala gitmedi. Bu böyle kalacak büyük ihtimalle. Çok ağrıyor. Ay öyle işte. Yorgunum. Şimdi geliyor. Allah'ım artık lütfen gelsin. Yani bir türlü gelemedi. Bir türlü gelemedi. Sinir krizi geçiriyorum. Gidip bir an önce şu evi temizleyip akşam yemeği yemek istiyorum. <gasps> Ay çok kötü. Çok kötü. Çok anlatamayacağım, tamam mı? Anladınız siz. Çok sinirliyim. Sinir katsayım aştı. Aştı. Beni aştı artık. Bekliyorum. Ela'yı bekliyorum sadece. Sadece onu bekliyorum. Sadece onu bekliyorum. Devam.
Fıtı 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 fıtı.
Selam. Biz <laughs> buluştuk.
Kavuştuk.
Buluştuk. Ve şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Bulabilirsek bir yer. Önce ıslak hamburger yemeyi düşünüyoruz. Bizim her zamanki yerimizde, size de göstereceğim orayı. Orada ıslak hamburger yiyeceğiz. Ondan sonra bir BİM bulacağız bugün. İnşallah. BİM'den birkaç bir şey alacağız. Sonra da ne yapacağız bilmiyorum ama Galata'ya doğru yürüyeceğiz. Çünkü özledik Galata'yı. Öyle 9'da zaten giriş son. Birazcık da korkunç bizim apartmanın olduğu sokaklar. O yüzden biraz erken gitmeyi düşünüyoruz.
Baya baya.
Ay. Öyle.
Bir tane aldık. Şimdilik yeter diye düşünüyoruz. Asla yetmez de.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkürler.
Elinize sağlık.
Çok güzel. Buradaki çok güzel oldu.
You're golden, golden, honestly you know it. Me under the streetlight at the end so I could show you. You're golden, golden, honestly you're glowing. Me under the mezzanine just so that I could show you. You're golden, yeah, you're golden. You're
Selam. Şimdi geldik. Evi temizledik. Bir saat kadar falan uğraştık yani. Ama güzel temizdi zaten de bir üstünden geçtik tozlu yerlerin falan. Odayı topladık. Şimdi yemeğimiz geldi. Yemek söylemiştik. Mukbang videosu çekecektik. O yüzden söyledik aslında. Gerçi her gün artık söyleyeceğiz. Çünkü burada yapabilme imkanımız yok. Onlar soğudu. Şimdi onları ısıttık. Onları hazırladık. Dedim size bir video çekeyim. Çünkü bayağıdır çekmedim. Onu çekeceğiz. Ondan sonra da birazcık dizi izlemeyi düşünüyoruz. Bugünlük bu kadar. Yarın erken kalkacağız. Yarın görüşürüz. Bye.
Bence kendine beni de çekebilirsin. Sen gayet yazmalısın. Ben gayet normal.
Neden ayaklarımızı birileri görüyor ki şu an?
golden, yeah, you're golden, golden, yeah.